Yine C H P eski Grup Başkan Vekili ve Parti Meclis Üyesi Sayın Engin Özkoç, C H P Mersin Milletvekilimiz Sayın Gülcan Kış, hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanıma, siz değerli hemşerilerime hepiniz hoş geldiniz. Mersinliyiz. Köklerimiz yurdumuzun farklı bölgelerinde de olsa hepimiz Mersinliyiz. Mersin'in Türkiye'nin farklı bölgelerinden gelen insanların oluşturduğu bir kent olma hüviyetinden farklı renkleri, insanların yaşadığı bir kente sahip olmaktan, orada yaşamaktan gurur duyduğumuz bir kentimiz Mersin. Barış kenti, kardeşlik kenti, birliğin, beraberliğin, Türkiye'ye barışı ihraç eden bir kent. Türkiye'de sosyal barışı tesis edeceksek en önemli referans Mersin'dir. Son günlerin çok revaçta kavramı, iç cephe tahkimatı. Dünyada barış ararken neden Türkiye'de barışın mücadelesini hep beraber vermeyelim anlayışının en önemli referansı. iki bin on dokuz yılından bu yana burada Türkiye'de özlenen tabloyu biz zaten gerçekleştirmiş durumdayız. Mersinliler bundan ne kadar övünç duysa azdır. Anamur'dan Tarsus'a kadar on üç ilçemizde farklı gelenekler, farklı kültürler, farklı inanç grupları, etnik yapılar. Birçok yurttaşımla hemhal ve Mersinli mutlu. Mersinli birbirini seviyor. Aslında Türkiye'de Atatürk milliyetçiliğinin de kalesi, kardeşliğin de kalesi, beraber yaşama arzusunun da kalesi Mersin. Mersin'den ne kadar övünsek azdır. Bu söylediklerim Hatay için de geçerli. Aynı hinterlanddayız. Az önce Habibi Neccar Saint Pierre'den söz etti. Bizim hinterlandımıza da bakın. Aynı sekiz on bin yıllık tarih. Burada da üç semavi dinin sembollerini görebilirsiniz. Üç semavi dinin ikonlarını görebilirsiniz. Sosyal olarak, kültürel olarak birbirine çok yakın, çok yaklaşan iki topluluktur Hatay ve Mersin. Ve Hatay, Mersin'in bir özelliğini daha taşır. Mustafa Kemal Atatürk ölümünden önce Hatay benim şahsi meselemdir dedi. Biz de her konuşmamızda biz Mustafa Kemal'in kenti Mersin'iz diyor. Acılı günden sonra, altı Şubat depreminden sonra hepimizin gönlünde yara var. Keşke olmasaydı.
Keşke insanları öldüren o yapılar yapılmamış olsaydı. Hani deprem öldürmüyor aslında, bina öldürüyor. Yanlış işler öldürüyor. O tarihlerde Hataylı kardeşlerimiz o can havliyle Mersin'i tercih etti. Neden Mersin'i tercih etti? Hem mesafe olarak yakın ama en önemlisi Hataylıların en çok akranlarının, akrabalarının olduğu şehir Mersin'di. En önemlisi onları kendi ailesi gibi gören Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ve Büyükşehir çalışanlarının ve buradaki kamu kuruluşlarının şefkatli ellerine sığındılar. Biz de onları bağrımıza bastık. Hepsinin acısını paylaştık. Aslında Mersin sadece Hatay'ın değil, afet gören, acı gören her bölgenin acısını paylaştı. Burada olmaktan hep beraber gurur duyalım, Mersin'de yaşamaktan. Kökümüz ne olursa olsun. Bizler sizler için varız. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Kıymetli hemşerilerim, hayalimizdeki dünyayı inşa etmek için beden ve ruh sağlığımızı korumamız gerekiyor her şeyden önce. Ruh sağlığımızı iyileştirmek için buraya gelerek birlik, beraberlik, dostluğumuz pekişmesine katkı sunan siz sevgili hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberliğin en güzel örneğini sergilediniz.